Koşulsuz sevgi meditasyonu. Olumsuz düşüncelerde kaybolmak ve sürekli aynı döngüde kendini ya da başkasını suçlamak çok kolaydır. Bu duyguların altında genellikle daha derin bir gerçek yatar. Sevgi hissetmeme. Çoğu zaman kendi sevgimize layık olduğumuzu bile hissetmeyebiliriz. Peki kendimizi koşulsuzca kabul edip sevemezsek başkasını nasıl sevebiliriz? Öz sevgiyi bencillikle karıştırmadan kabule, anlayışa ve şefkate yoğunlaşmak mümkün mü? Sadece benim olanı sevmek yerine bütünü kucaklamak mümkün mü? Elbette düzenli pratikle, şefkat dolu bir adanmışlıkla içimizdeki yargıcın sesini kısıp saf sevgiye yoğunlaşmak mümkün. Saf sevginin karşıtı sevgisizlik değil. O tüm ikiliklerin ötesine geçmek, kutsal anlayışa ulaşmakla ilgili. Pratikte koşulsuz sevgi arayışını öncelikle diğer insanlara yönlendiriyoruz. Hazır mısın? Başlayalım. Rahat bir oturuşa gel ve gözlerini kapat. Derin nefesler alıp vermeye başla. Sakinleşmek, içe dönmek için kendine biraz zaman ver. Şimdi partnerin, annen, baban ya da çok sevdiğin birini zihninde canlandır. Yüzü, gözleri, saçları ve kıyafetleriyle nasıl göründüğünü gözünde net bir şekilde canlandırmaya çalış. Seçtiğin kişinin yoğun bir acı yaşadığı bir zamanı hatırla. Korkunç bir kaza, ciddi bir hastalık veya buna benzer bir durum olabilir. O anlarda çektiği sıkıntıları, acıları, üzüntüleri ve korkuları hissetmeye çalış. Kalbinin o acılarla dolmasına izin ver.
Sonra onun iyiliği için samimi bir dilek dile, içten bir dua gönder. Mutlu ol, sağlıklı ol, acılarından tamamen kurtul. Şimdi bir komşu, akraba veya iş arkadaşı gibi tanıdığın ama özellikle yakın olmadığın birini zihninde canlandır. Nasıl göründüğünü, yüzünü, gözlerini, saçlarını ve kıyafetlerini net bir şekilde görselleştirmeye çalış. Korkunç bir kaza ya da ciddi bir hastalık gibi yoğun bir ızdırap yaşadığı zamanı hatırla. Böyle bir olayı bilmiyorsan sadece hayal et. Hayal edilen olay bu meditasyon için gerçek bir olay kadar işe yarayacaktır. Ve muhtemelen hissettiği bazı duyguların kalbine girmesine izin ver. Acı, üzüntü, korku, keder. Kalbinin o acıyla yanmasına izin ver. Sonra onun iyiliği için samimi bir dilek dile, içten bir dua gönder. Mutlu ol, sağlıklı ol, acılarından tamamen kurtul. Savaşın yıktığı bir yerde küçük bir çocuk hayal et. Annesini, babasını ve kardeşlerini kaybetmiş, evi bombalanmış. Uygun gıda ve hijyenden yoksun bir çocuk. Şimdi onun her gün yaşadığı korkunç ızdırabı düşün. Muhtemelen hissettiği bazı duyguların kalbine girmesine izin ver. Acı, üzüntü, korku, keder. Kalbinin onun acısıyla yoğrulmasına izin ver.
Onun iyiliği için samimi bir dilek dile, içten bir dua gönder. Mutlu ol, sağlıklı ol, acılarından tamamen kurtul. Meditasyonun bu son kısmı isteğe bağlı. Çünkü seni derinden incitmiş birini düşünmeni isteyeceğim. Bu konuda yeterince rahatsan devam et. Seni inciten kişiyi zihninde net bir şekilde canlandır. Nasıl göründüğünü, yüzünü, gözlerini, saçlarını ve kıyafetlerini gözünün önüne getir. Şimdi yoğun ızdırap yaşadığı bir zamanı hatırla. Yine bildiğin böyle bir olay yoksa sadece bir tane hayal et. Muhtemelen hissettiği bazı duyguların kalbine girmesine izin ver. Acı, üzüntü, korku, keder. Kalbinin o acıyla yanmasına izin ver. Şimdi onun iyiliği için samimi bir dilek dile, içten bir dua gönder. Mutlu ol, sağlıklı ol, acılarından tamamen kurtul. Namaste.